Şehri Gündem programı olarak Enerji Sistemleri Makine Mühendislik firmasına konuk olduk. Yanımızda Serkan İtil Bey bulunmakta. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben ismim Serkan İtil. bin dokuz yüz yetmiş üç doğumluyum. Niğde Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği mezunuyum. Yaklaşık yirmi yıldan beri bu sektörde çalışıyorum. Bu E S M M Teknik olarak on yıldan beri faaliyet gösteriyoruz. Kuruluş yılımız iki bin on iki yılı. iki bin on iki yılından beri birçok firmayla proje, taahhüt, otomasyon, enerji izleme, G E S projeleri ve enerji verimlilik projeleri üzerine çalışmalar yürütüyoruz. Firmamız yaklaşık otuz beş kişiden oluşan, mühendis ve teknisyenlerden oluşan bir firma. Elektrik Mühendisleri Odası'na bağlı olarak birçok sertifikalarımız ve bu sertifikalara bağlı yaptığımız projeler var. Çalışmalarımız genellikle İzmir geneli, Ege bölgesi ağırlıklı olmak üzere Türkiye'nin her yerinde sanayi yatırımlarında elektrik müşavirliği, mühendislik danışmanlıkları, firmaların yeni yatırımlarındaki e, teknik şartlara uygunluk konusunda firmalara hizmet veriyoruz. Bunları yeni yatırımlarında e, yönlendiriyoruz. Elimizden geldiği kadar yeni yapılan çalışmaların e, standartlara ve teknik şartlara uygun olmasını sağlayacak şekilde bilgiler veriyoruz.
Serkan Bey, yaptığınız projelerden bahseder misiniz?
Birçok İzmir'deki büyük sanayi tesisinin sıfırdan kurulumunu, trafosundan, fabrika içindeki tesisatından, enerji izleme ve enerji yönetiminden e, itibaren birçok projelerini yaptık. Anahtar teslim birçok projelerimiz var. E, İzmir'in çeşitli il ve ilçelerinde e, fabrikalar kurduk. Biz fabrikaları elektriksel anlamda anahtar teslimi alıyoruz. Elektriksel anlamda bütün projelerini hazırlayıp saha montajlarını yapıp bunları e, hazır çalışır vaziyette teslim ediyoruz. Ondan sonraki aşamada e, sanayicilerin isteklerine göre işte G E S projeleri, çatı G E S'i, enerji izleme sistemleri ve enerji verimlilik projeleri üzerinde çalışıyoruz. Firmamızın ismi Enerji Sistemleri Makine Mühendislik. Esas kuruluş amacımız firmaların enerji tüketimlerini düşürmek. Bu enerjinin e, pahalı ve e, zor bulunan bulunduğu bir ortamda e, sanayiciye destek olup onları minimum maliyetle daha iyi üretimler, daha maliyeti düşük üretimler yapma konusunda e, destek olmaya çalışıyoruz.
Şimdi G E S projelerinde iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarında yaklaşık dört megawattlık toplam seksen dönüm, dört tane yirmi dönüm olmak üzere G E S projemiz var. Top proje, projenin toplamı dört buçuk megawatt. Bu proje bizim Bursa şantiyemizde yapılan bir proje. Burada buna bağlı olarak bazen bundan daha küçük uygulamalarımız da var. İşte üç yüz kilowatt, beş yüz kilowatt gibi çatı G E S uygulamalarımız var. Bizim ekibimizde biz üç mühendisiz ve biz üç mühendis olarak, mühendis ekibi olarak Elektrik Mühendisleri Odası'nın G E S projelerini yetkilendirme sertifikalarımız var. Bunların tesisatlarına gerekli yetki belgelerini ve kurulum belgelerini veriyoruz. O yüzden G E S projeleri de bizim önümüzdeki dönemlerde de önemsediğimiz ve bu enerjinin zor bulunduğu bir ortamda da daha öne çıkan projeler olacak. Ama bizim ana işimiz endüstriyel tesislerin kurulumu. Bunlar da bizim için çok önemli işler ve bunlarda da daha büyük projeler, daha köklü projeler ve yurt içi, yurt dışı projeler olmak üzere bu tür projelere de önem veriyoruz. Bundan sonra aslında daha çok yurt dışı işlerine de önemsemeyi ve yurt dışına da yönelmeyi düşünüyoruz.
Lokasyon olarak nerelere hizmet vermektesiniz?
Türkiye'nin her yerinde, Antalya'da projelerimiz var. Antalya'nın çeşitli il ve ilçelerinde projelerimiz var. İç Anadolu bölgesinde var. Biz e, proje bazlı çalıştığımızda buradan ekibimizi orada e, lokasyona göre e, konumlandırabiliyoruz. Orada konaklama hizmetlerini de ayarlayıp Türkiye'nin her yerindeki sanayi tesislerine hizmet verebiliyoruz. Şimdi inşaat firması ya da prefabrik firmaları e, sanayi tesislerini bitirir, teslim eder. Zaten sanayici onlarla anlaşır. Onlarla ilgili kısmı bittikten sonra biz elektriksel anlamında anahtar teslim iş yaparız. Bunun işte sanayi, e, organize sanayi bölgesinde ise oradan elektrik alımından, trafosunun montajından ve fabrika içi dağıtım, kompanzasyon ve enerji izleme sistemi panolarına kadar hepsini anahtar teslim yapabiliyoruz. En sonunda da sistemin çalışmasını bilgisayar sisteminden ya da bir kontrol odasından izleyecek şekilde P L C ve SCADA sistemi dediğimiz bir sistemdir bu. Bunları da monte edip, inşa edip e, anahtar teslimi dediğimiz olay bu. Son noktaya kadar getirebiliyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.